VD.
Kolumda Rolex, altımda Porsche, boynumda parlar altın kolye. Kafası gelmezse dumanını bol çek. Boş beleş kankaya hadi bir yol çek. Kız dedi tamam çekerim ben sok. Kanka gel hadi bir de sen sok. Elimde deste maske Glock. Kırıldı kalmadı sokakta blok. Yazarlar bize azarlar bra. Kasanlar trip kaşarlar bra. Sorsan Nirvana yaşarlar bra. Öğretir trip yasaklar kral. İşimiz kalmadı bu sokak yordu. 10 sene gördüm bayağı bir zordu. Bilmezsin çekmedin ki zorluk. Niga oldu senin hayatta korkun. Bana para verme, geçerli bir ses ver. Karardı resmin yok oldu renkler. Hangisi geçerli bizlere denkler. Götümle güldüm yok oldu sesler. Tripler bozuk fenalar. Sırta yükler bu sırtta belalar. Bekler karanlıkta bizi tenhalar. Semtte ismim okunuyor selalar. Yazarlar bize azarlar bra. Kasanlar trip kaşarlar bra. Sorsan Nirvana yaşarlar bra. Öğretir trip yasaklar kral. Yazarlar bize yazarlar bra. Kasanlar trip kaşarlar bra. Sorsan Nirvana yaşarlar bra. Öğretir trip yasaklar kral.